Diş etleri dişleri normal şartlar altında tamamıyla çepeçevre sarar. İki diş arasındaki diş etleri olduğu gibi dişlerin iç yüzeyinde, yani damak tarafında dil tarafında ve yanak tarafında dudak tarafında da diş etleri olmakla birlikte çepeçevre sardığını düşündüğünüz zaman eğer diş etleri çekiliyorsa sorun var demektir. Diş etlerinin çekilmesinde birçok sebep olmakla birlikte bunlardan en temel sebeplerden bir tanesi de diş çapraşıklıklarıdır. Diş çapraşıklıkları dişlerin üstüne binme şeklinde veya dönme şeklinde veya da seviye değiştirme şeklinde olabilir. O nedenle biz diş dizilimlerinin inci tanesi gibi olmasını isteriz. Hem güzel gülüş açısından hem de çiğneme etkinliğinin tam olarak sağlanması açısından. Çapraşık dişler olduğu zaman dişler etlerinde kısmi olarak büyüme ve sonrasında çekilme oluşur. Büyümenin anormal olduğu durum dişlerin etrafındaki kemiğin erimeye geçmesi, diş plaklarının artışı, kanamalı olması ve ağız kokusuna sebep olabilmekle birlikte sonrasında beraberinde diş eti çekilmesini de getirir. Diş eti çekilmesi oluştuğunda ise dişin etrafındaki kemikte erime ve dişin korunabilirliğinin azalması durumu gelişir. O nedenle sağlıklı diş etinin korunması için inci tanesi gibi diş dizilimi, çiğneme etkinliğinin bu denli sağlanması, estetik görünümün de verilmesi önemlidir.